Selam canım, hoş geldin. Terazi burcu, nasılsın? Falımı yeni bir niyetle kapatmış bulunmaktayım. Hazırsan da başlayalım. Sıçrayışların harika. Geliyor, gelmekte olan haberler, etkileşimler, çoğaltacağınız şeyler görünüyor. Bakıyorum harfler, kelimeler birbiri içerisine girmiş, yumak olmuş. Bir bilinmeyenin var. Ve sen de o bilinmeyenin üstüne mi gitmeye çalışıyorsun? Ya belirsizlikse bırak. Bilinmeyense bırak. Öyle kalsın. Öyle olsun. Yani bu aralar belki bir şeylerin üstüne gitmen hayatla olan uyumunu bozabilir. B, R, Y, D, E harfiyle bir yeni durum başlatıyorsun. Bu yeni durum seni çok hırslandıracak olarak gözüküyor. Önemli bir karar alma sürecindesin. Bu karardan sonra kendini yeniliyorsun. Evet, devam ediyorum. Tertemiz beyaz bir sayfaya açmış olarak gördüm. Gerisi kendiliğinden gelecek. Emin olabilirsin. Kalbinde iki başlı yılan var. Teki buradan, teki oradan kaplamış. Şifan geliyor. Emin ellerde olduğunu bil. Bazı tezlerin var kendine göre. O tezlerini çürütecek yeni bir şey ortaya çıkıyor. Şundan vazgeçmem, şu şöyle, bu böyle derken kendini başka bir olayın içinde buluyorsun. Ve baktığım kadarıyla anlamsız şeyler yaşıyorsam, yani yapıyorum, ediyorum, içi boş. Fazla getirisi yok. Hatta bu saatten sonra götürüsü var dediğin şeylere set çekmişsin. Bir kaplumbağa bak buradan yavaş yavaş akaraktan geliyor. Kaplumbağa yavaş gelen bir işi söyler. Sabrın denenecek demektir. Sabırlı ol. Gerisini de tevekküle bırak. Toprak tevekküle emanettir.
Burada bilinmezlik dedik ya, soru işaretleri var. 3 rakamı var. Soru işareti altında. Demek ki soru işaretlerine de cevaplar yükleniyor. Her şeyin cevabını alacaksın. En azından alamasan bile sorun olmayacak senin için artık. Bazı cevapsız sorular üst üste binse de anlamını, yani anlamı gelse, cevabı gelse şu saatten sonra beni çok iplemez dediğin her neyse, beni çok enterese etmez dediğin her neyse, onlar öylece de kalabilir ama senin için rahat. Ve bir masa kurulmuş. O masanın örtüsünü sağdan soldan çekiştirenler var. Ne yapmaya çalışıyorlar? Az çok anlıyorsun. <clears throat> Yani bunlar senin işine mi, ilişkine mi, neye zarar vermek istiyor? İlla bir kişi olmak zorunda değil. Hayatta öyle bir denge, bir düzen vardır ki sen kendince hani o düzensizliğin içine girmiş, işleri de yolunda gitmiyor olarak görüyor olabilirsin. Tam çok hırslanmışken, tam çok istemişken bazı yapılar belki canım <clears throat> bozuldu ama bu çok ırgalayıcı değil. Masayı halen tutuyorsun. Yani o zelzelelere karşı, o sarsıntılara karşı yine de bana mısın demiyorsun. Maşallah var. Bak şurada masan. Masaya yapışmışsın. Örtüsünü çekenler var. Böyle bir enerji çıktı. O masanın üstünde de bir ağaç çıktı ki ne ağaç? Çok büyük bir ağaç altında olmak. Meyveleri de var. Üstü hep meyve dolu bak. Topluyorsun meyveler. Hasat zamanı sarsıntılardan sonra geliyor. Da bunu görebildik. Sayfanı da güzel açmışsın. Şurada ağacın altında N harfi var. N, T, A harfi olan bir kişiyle bir süreç başlatıp köklenmek görünüyor.
Bir çuvalın içine fındıkları dolduruyorsun. Paraca bol getirisi olan bir şey. Maddi bir beklentini karşılayacak bir şey geliyor. Kış vakti senin için bitiyor. Artık kış bitmiş. Bahar tazeliğinde canlanan yapılar görünüyor canım benim. Boş yere zaman harcadığını düşündüğün bir şeyler varsa elini eteğini çekiyorsun. Sana çok yükselmiş birini görüyorum. Bu insandan bir teklif veya anlamlı bir söz işitebilirsin. İçinde bir damla gözyaşı çıkmış. İçinde de sen böyle hapsolmuşsun. Duygusal bir enerjiye tabi olmak var. Duygusal anlamda yitirdiğin bir şeyler varsa, kaybettiğim dediğin şeyler varsa telafisi geliyor. Dengeli ve uyumlu bir ilişki veya bir kişinin etkilerini görebilirsin. Evet, gördüğümüz buydu. Kendine iyi bak, yorum yap. Hoşça kal.